Herkese yeniden merhabalar. Not So Berry Challenge'ın yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bir haftadan fazladır video atmıyorum. Evet, çünkü yorumlarda görüyorum artık video gelsin, ne zaman bölüm gelecek ya da ne zaman video atacaksın gibi yorumlar görüyorum. Gerçekten çok fazla yoğunluk var iş nedeniyle ve çalışıyorum. Hatta son birkaç, aslında bu bölümü şöyle söyleyeyim, bu bölümü birkaç gün öncesinde atacaktım ama sesim kısılmıştı. <laughs> Evet, çok konuşmaktan sesim artık çıkmıyordu ve düzelmesini beklemek zorundaydım. Çünkü genel olarak zaten seri videolarında en kötü böyle 28 dakika, 27 dakika falan, hani yarım saate yakın bir video çekiyorum ve sürekli konuşuyorum. O yüzden sesime ihtiyacım vardı ve bu sebeple aslında video atamadım. Bölüm telafi edeceğiz. Gerçekten olabildiğince videoları atmaya çalışıyorum. İş çok yoğun. Onu bir yandan düzene koymaya çalışıyorum derken biraz böyle sıkıntılar yaşamıyor değilim ama halledeceğiz. Sıkıntı yok. Çünkü ne oldu Daisy? Ne? Çocuk ağladığı için Daisy mutsuz herhalde. Şimdi şuradan bir bebeğimizin altını değiştirelim. Ludo'nun bir altını değiştirebilir misin? Aa, iş başladı. Bu bölüm güzel şeyler olacak gerçekten. Çünkü kamera arkasında el becerilerimiz 9'daydı normalde. Kamera arkasında bayağı bir şeyler yaptım ve onu 10. seviyeye kadar getirdim. Bunu vakumla. Bugün gizli yere keşfe gideceğiz. Ne? Hiçbir şey yapmıyor asla. Aman Allah'ım, şimdi de sen mi ağlıyorsun? Gerçi temizlikçi ben çağırmıştım. Temizlikçi gelsin de buraları temizlesin. Çünkü ben asla yetişemiyorum. Şuradan bir takvime bakalım mı? Yarın ne var? Ha, yarın, aa doğru ya. Önceki bölümde <laughs> şimdi bayağı zaman geçti, unutmuşum. Önceki bölümde zaten Daisy'nin doğum günü olacaktı falan. Evet, Daisy'nin doğum günü. Ne zaman yapalım? 12'den sonra yapabiliriz aslında ya da yarın olabilir. Evet, böyle bir şey yapalım bence. Güzel, birkaç arkadaşımızı falan çağırırız. Ve daha sonraki günde ikizlerin doğum günü olacak. Şimdi ikizler, <laughs> önceki bölüm çok böyle tuhaf bir bölümdü. Özellikle hastane kısımları şu an yavaş yavaş hatırlamaya başladım. Önceki bölümde gördüğünüz gibi yani çocuklarımız siyahi oldular. Bunun sebebinin, şuradan bir kahve yap kendine. Ama çok az bir zaman var, yani işe yetişebilir miyiz bilmiyorum. Bunun sebebinin beşikten olduğunu söyleyen izleyicilerim vardı. Ama beşikten olduğunu zannetmiyorum. Çünkü ben zaten bu beşiği bayağıdır kullanıyorum ve Maxis Match hiçbir problem yok. Yani ben bu beşiği kullanıyorum zaten, bilmiyorum ama tabii bu bebek renklerini galiba random bir şekilde atıyor oyun. Herhalde o yüzden mi oldu bilmiyorum ama hani çocuklarımız Fernando'dan, yani başka bir şey yapmadık herhalde. <laughs> Fernando'dan. Ay biraz hasta. İçme, içme, gerçekten gitmemiz lazım. İşten 6'da Aa, temizlikçi geldi.
Yes be, <laughs> temizlikçi geldi. Bunun için mutlu oldum. Bu arada 6'da döneceğiz. Bu kızın şu kıyafetine bayılıyorum zaten. İşten 6'da geleceğiz ve sonrasında parka gideceğiz. Evet, bu Oasis Springs'teki de neydi adını unuttum parkın. Oraya gideceğiz ve orada gizli bir yer var. Gizli yere keşif yapacağız. Ya ben çocuklar için dadı çağırmak istiyorum da bir yandan iş, bir yandan böyle ikizler derken yetişmek biraz sıkıntı olabiliyor. Böyle arada bir dadı alsak iyi, iyi olur. Aa Marisa. Marisa biz evde değiliz ki. Aa güzel çocuğum Fernando. Sana yeterince doyamıyorum. Bunun farkında mısın? Bunu biliyor musun gerçekten Daisy diyor. Evet biliyoruz tabii ki de. <laughs> Böyle etkileyici bir şeyimiz vardır yani bizim kişiliğimiz vardır. Temizlikçi şu an sadece tozları kokuluyor. Birazcık lütfen birazcık çaba. Evet. Kahveyi de o kadar kötü yapmış ki bunu temizlikçi içebilir, hiç problem değil. Üst katta bizim çamaşırlarımız falan da var. Mesela bunları temizleyecek misin sen? Ya da evet bunların ha şu an yapıyormuş. Aa boşuna şey <laughs> söyledim. Zaten makineyi çalıştırmış. Neyse şimdi ben evdeki yapılan temizliği izlememe gerek yok bence. Ben bekleyeyim. Daisy'nin gelmesini bekleyeceğim. Saat 6'da işten gelecek. Nerede? Evet 6'da doğru. <laughs> 6'da işten gelecek. Hatta biz 8. seviyede miyiz hala? Aman Allah'ım. Neyse sonra şey yapalım. Parka gidelim. Ve Daisy işten geldi. 2016 Smile'in para getirdi bize. Birazcık hava bayağı, birazcık değil hatta bayağı ısınmaya <laughs> başladı. Papatya üzgün şey düşünüyor. Bu kız niye bu kadar üzgün, bir problem mi var? Bence evet sen yani yeni şey yaptın, doğum yaptın. Eğlencesi düşük ya. O yüzden bu kadar mutsuz. Umarım çocuklar şu an ağlamıyorlardır. Aa sen çok pislenmişsin. Yani bayağı kokuyorsun. Önce bir duş alalım. Yalnız saat 6:30 oluyor ve ben gidebilecek miyim acaba? Bunları halledene kadar. Date mi? Aa, bizi date'e çağırıyor. Gitsek mi acaba? Gidelim. Bir anda <laughs> kararımı değiştirip gitmeye karar verdim. Çünkü şunu düşündüm. Şimdi keşfe gideceğiz ya biz. Evdeki işlerimizi halledene kadar zaten saat 8 veya 9 olacak ve parka gittiğimizde hava karanlık olacak. Bunu açıkçası istemiyorum. O yüzden muhtemelen şöyle yapacağım. Yarın sabah gideceğim. Yarın sabah gideriz. Şimdi duş alacaktık, alamadık yani. O birazcık kötü oldu aslında da. Eğlencesi düşük, evet. Şurada üst kata gelelim. Ay, keşke burayı birazcık düzenleseydim. Neyse. Şimdi şuraya gelelim. Birlikte dans edelim ki bizim eğlencemiz yükselsin. Bayağı kötüyüz. Niye başlamadı diyecektim ki çünkü durdurmuşum. Ama gerçekten <laughs> kötü kokuyorsun. Neden duş almadık ki biz?
Ve Fernando ile birlikte bir date gününe daha hoş geldiniz. <laughs> Fernando ile biz hala sevgiliyiz ama evli değiliz. Evlenmeyi düşünüyor muyuz şu an bilmiyorum. Şu an evlenmeyi düşünmüyoruz. Buradaki kişi kim? Bir an şey dedim hani vampir mi, ama bende vampir paketi olmadı aklıma geldi. Ona benzettim nedense. Ama şey sanırım. Tetsu'ymuş ya. <laughs> Çok farklı kafa gitti benim. Sen niye? Gel bakalım burada bir Fernando ile sizin aranız nasıl? Fernando ile böyle okul hakkında bir şeylerden konuşsanıza, üniversite hakkında konuşun. Ve bir yandan kavga etmeyelim de zaten birazcık gergin bir <laughs> ortam var. Kavga etmeyelim. Böyle fake bir partiye çağıralım onu. Hani şaka yapalım yani. Birazcık sohbet edelim. Biz işten geldik ve yemek yemedik bu arada. Buradan bir yemek mi alsak? Mischief'te yok, hayır, sevmesin. Ben buradan yemek almak istiyorum. Hemen şuradan bir şeyler atıştıralım. Bir bakalım başka bizim tanıdığımız biri var mı? Seni tanımıyoruz. Tetsu var sadece. Tetsu da... Tetsu yaş mı atladın? Sen... Evet, Tetsu büyümüş. <laughs> Aa, Joyce geldi. Joyce. Çok özlemişim Joyce'u. Uuu, Joyce'a bakar mısınız? Bir date'e falan mı geldi acaba? Ay bu kız çok şeker. Üniversiteden arkadaşımız kendisi. Bilenler <laughs> bilir. Üniversiteden arkadaşımız. Birazcık tabii biraz Joyce'u düzenledik yani yeniledik. Joyce şu an bir arkadaşıyla falan şey yapmış herhalde. Buluşmaya gelmiş olması gerekiyor. Biz de selam verelim ona. Falan soralım. Okuldan sonra neler yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Sen kimsin? Keyton? Keyton'u bilmiyorum. Aa, romantik müziklere bayılırım falan dedi. Date'deyiz ama seninle neden konuşmuyoruz? Biraz romantik bir şeyler mi yapsak? Birbirlerine öpücük atmaya başladılar. Çocuklar hakkında bir şeyler soralım. Yani çocuklar hakkında konuşalım. Eğlenceli bir şeyler anlatalım ve sen kimsin? Meylani yaşlanmış. Ve bir yandan Joyce'a da selam vermek istiyorum da uzun süredir görmüyorduk zaten kendisini. Seni de bir şey mi yapsak, gruba dahil etsek de. Sonra diyor ki ben bir babayım. <laughs> Ben bir babayım. Hep birlikte burada retro müzik dinleyelim. Bayağı bir zaman geçecekti ama ben parka böyle karanlıkta gitmek istemiyorum açıkçası. Biraz daha böyle aydınlık bir hava olsun istiyorum.
Buraya gelebilir misiniz? Gelin dans edin. Kendini bayağı böyle fresh, yenilenmiş hissediyor. Ve yeni bebeği olduğu için elbette ki mutlu. 17 saat boyunca devam edecek. Sonra dur bakayım. Derin bir konuşma yaptığı için böyle yakın bağlantı hissetti. Sanırım şu hayat amacı değil. Sentmate'lerden mi? Bir şey açılmış olması lazım. Bir şeyler çalıyor. İzlemem lazım. Gelin gel hemen izliyoruz. Joyce izliyoruz. Ama ben <laughs> böyle bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Şu an ne oluyor gerçekten? <laughs> Ama haklı yani. Şu an beyefendi gayet haklı. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Mikrofonu bıraktı ve terk etti şu an. Arkadaşımız diye dinledik ama yani bu kadar bence dinlemek yeterli. Çünkü bayağı şu an kötü durumda. Artık bence eve gidebiliriz. Çünkü enerjimiz düştü. Tuvaletimizi yapmamız lazım. Şöyle bir date'deyiz ya. Gerçi date'in bitmesine az kalmış. Burada gel bakayım. Romantik bir sarılma yapın. Ha tamam, date'le ilgili söylüyor. Güzel vakit geçirmiş. Seni sonra ararım belki dedi. Neyse o zaman gidelim. Hadi bakalım.
Quazaru, Jarvie, Jarv.
Go home diyorum. Şu an ne kadar... Aa, gitmeden önce şimdi baya böyle flörtü hissediyoruz ya. Bence birlikte fotoğraf çekinelim. Joyce'la değil <laughs> tabii ki. Aa, neden biz şey yapamıyoruz? Sadece Joyce'la mı çekinebiliyoruz? Evet, çünkü Fernando gitmiş gibi görünüyor. Bayağı da bir saat geç oldu. Hemen eve gidip bebeklerimize bakacağız. Ondan sonra işte çocuklarımızın doğum günü de geldi. Aynı zamanda Daisy kuşumuzun da doğum günü geldi. Çok heyecanlı. Daisy, artık bir yetişkin oluyorsun. Bir annesin. Aynı zamanda yetişkin bir anne olacaksın. Çok heyecanlı bence. Biraz tuvaleti var. Tuvaletimizi yapmadık da eve gittikten sonra bunları hallederiz. Hadi bakalım, şimdi eve gidiyoruz. <laughs> Daisy nasıl yürüyor? Minik bir penguen gibi. Biz geldik. Çocuklarımız dadıdan geldi ve toz tavşanları hala burada. Aa, çocuklar sessiz şu an, inanamıyorum. Hiçbiri ağlamıyor. Şu an buna sevindim. Peki toz tavşanlarından bir şeyler isteyelim. Bakalım bize bir şeyler verecekler mi? Bu arada şimdi ben çocukları ne zaman büyüteceğim? Yarın. Ya artık büyütmek istiyorum. Neyse hadi yarın büyütürüz ya.
Ya birkaç saat öncesinde büyüsek bence hiçbir sıkıntı olmaz. Ve etrafın tozunu aldıktan sonra artık yatma vakti geldi. Gerçi ben şu uzay aracını bugün pek yapmadım. Yani benim şunu da yapmam gerekiyordu. Bunda hala yarımız ama bayağı bir bitirdik. Yani tamamlamak üzereyiz. Muhtemelen diğer bölümde onu artık yapacağız, bitireceğiz. Başka bizim yapmamız gereken, logic seviyesini yine ben yükseltmek istiyorum aynı zamanda. Şuradan bir bakalım. Fitness seviyesini yine yükseltmemiz lazım. 8. seviyeye getireceğiz ki o kadar iyi değiliz açıkçası. Ve başka başka bir şey yok. Robotta zaten ilerliyoruz. Fitness, logic seviyesi bu kadar. Onların ikisinde benim bayağı ilerlemem lazım ki logic ve fitness aynıymış yani. Hemen hemen aynı. Sonrasında zaten diğer keşiflerimizi yaparız. Hadi bakalım gel Daisy'cim, uyuyorsun. Yine gözler vampir oldu çünkü. Bebeklerimiz umarım ağlamazlar. Nico ağlamazlar dedikten sonra neden ağlıyorlar <laughs> peki? Yani bunun sebebi ne olabilir? Ama Ludo o kadar çok ağlıyor ki. Acaba yemek mi istiyor? Bir gel yemek ver. Tamam. Ebeveynlikte 3. seviye mi? Uuu, süper. Ve bayağı fokuslandık ama hiç yani şu an bir şey yapamayız. Keşke yapsak. Fakat o kadar çok uykumuz var ki. Günaydın. Hadi erkenden kalkıyorsun. Şimdi fullemeyi beklemedim açıkçası. Bugün işimiz var. Önemli bir gün olacak. Keşfe gideceğiz. Ama niye kalkmıyor? Ha tamam, şimdi kalktı. <laughs> Yataktan kokular geliyor. Hemen şuradan bir duş alalım. Bugün o kadar çok işimiz var ki. Keşfe gideceğiz <laughs> ilk olarak. Doğum günü yapmamız lazım. Ve işe gideceğiz. O da var. Saat 10'a kadar keşfi yapar mıyız? Şu an gidersek bence yapabiliriz. Ben <laughs> çocukları duymadan direkt gidiyorum ki çocuklarımızla dadı ilgilensin. Kimseyi çağırmıyorum, direkt gidiyorum. Öncelikle ben işe hastayım, işte gelemiyorum falan desem. Evet, yalandan işi arayalım. Diyelim ki bugün biraz hastayız, gelemeyeceğiz diyelim. Çünkü gerçekten doğum günleri, keşifler falan çok fazla. İşi arasak da gelemiyoruz desek ve bize izin verseler o kadar güzel olur ki.
I'm a cabbage. Verucanade.
Hadi.
Erish.
Aa, çok fena. <laughs> Böyle bir şey diyeceklerine inanır mısınız? Tahmin etmedim.
Bize şey diyor. Hayır yani kulağa hasta gelmiyor senin sesin diyor. Bir de büyük harflerle şuraya yazmışlar zaten. İşe hemen geliyorsun. Eğer işe gelmezsen şu an senin bir işin olmayabilir falan dedi. Bizi bayağı böyle tehdit etti. Böyle bir çalışma olamaz <laughs> ya. Hani bu çok acımasızca açıkçası. Bu arada görüyor musunuz? Ben burayı düzenledim ve uzun bir süre bu şekilde parkı kullanmaya karar verdim. Öbür türlü yani değil. Bu hali çok daha güzel. Şimdi biz gidiyoruz. Neredeyiz bizim <laughs> keşif yapacağımız yer? 6-10 saatte nasıl keşif yapacağız? 10 saat dedim yani çok, saat 10'da iş başlayacak ya. Buraya geliyorsun. Oraya bir kıracağız. Hadi bakalım. 4'te mi gelseydik, ne yapsaydık bilmiyorum. İşten dolayı asla bir şey yapamıyorum. Klasik gerçek hayat ben <laughs> temsili. İşten dolayı hiçbir şey yapamamak. Zaten sesim hala biraz kısık geliyor. Yani videoda nasıl çıkacak, nasıl çıkıyor bilmiyorum ama bunu hissediyorum yani. Sesim böyle kötü biraz. Pazartesi günü hiç yoktu. <laughs> Baya böyle hiç konuşmadan sessiz sinema şeklinde hareket ediyordum yani bu şekilde. Aa, biz bayağı yürüyoruz şu an. Işınlansak mı? Işınlanalım bence. Şimdi ben üzerimi değiştirmek istiyorum. İlk olarak. Şunu giyinelim. Gerçi hava sıcak mı? Yok. Evet sıcakmış. Neyse hadi gel bakalım. Şimdi burayı kırıyorsun. Aa, çok yaklaşamıyor muyum? Hayır, yaklaşıyorum. Hadi. Şu an buraya inanır mısınız? İlk defa gidiyorum. Yani içeriği tam olarak bilmiyorum. Anne çabuk açtın. Bir yandan da acıktı. Heh, tamam hadi. Bize birkaç tane şey soracak. Böyle soru falan soracak. O şekilde biz de içeri gideceğiz. Ay, çok heyecanlı. Gerçekten Sims'teki bu gizli yerlere bayılıyorum. Ah tamam, çıktı. Şimdi bakalım ne diyor? Cesur Kaşif Daisy. Mağarayı incelemek için tamam yola koyuldu. İki tane yol varmış. İşte bir tanesi birazcık dar, diğeri birazcık daha böyle gevşek demek istiyor herhalde. Ya diyor işte dar yoldan git ya da geniş yoldan git diyor. Biz geniş yoldan gidelim. Heh, tekrar yeni bir şey geldi. Tehlikeye gerek yok. Yani tehlikeli bir şeyler yapmana gerek yok. Ana yoldan düz devam et diyor. Hani düz yani yolunda devam et. Ve Yukarı doğru giden bir merdiven mi var? Merdiven var. İşte oradan bir yere mi dön diyor, bir şey <laughs> yap diyor. Burada geri al ya da merdivene tırman diyelim. Merdivene tırmanıyorsun. Aa tamam. Bir sonraki adıma giriyorsun. Doğru yoldan devam et veya çıkıntı yere adıma doğru yoldan devam et demem gerekiyor değil mi? Siyah bir uçurum varmış. Black, aynen siyah bir uçurum var. İşte basamaklar var. Çok renkli olmayan bir gökyüzünden bahsediyor. Işıklı yok. Gök mavisi ışık dolmaya başlıyor falan. İşte doğru yoldan devam edelim. Yes, hadi bakalım gidiyoruz. Süper. Doğru doğru şeyleri yaptık. Şimdi gidiyoruz. Bakalım bizi orada neler bekliyor. Burayı biliyorum ama hiç seride gitmedim. Aa, geldik. Ve nasıl bir yer burası? Uuu, hemen inanır mısınız aklıma direkt şey geldi ya. Neydi oranın adı? Uzaylıların olduğu yer. Ama burası galeride var mıdır buranın böyle daha güzel? Muhtemelen vardır. Burası evet. Aa, çok güzel. Gel bakalım Daisy. Gel gel burada balık tut, belki bilmediğimiz şeyler tut. Şunlara bakın, harika görünüyor. Ve burası şeydir muhtemelen. Yani galeriden burayı farklı şekillerde indirebiliyoruz. Çünkü onu çok merak ettim. Bakmam lazım. Zamanım var mı? Var. Sadece burayı mı düzenleyebiliyoruz? Ben böyle genel olarak bir düzenleme zannettim. Peki bir bakacağım. Şuradan. Bir bakalım neler varmış. Bar mı? <laughs> Şuraya bakacağız. Ne var burada? Ne yapmışlar? Bu taş ne ya? Bu nedir? Niye ben böyle bir şey koyayım ki oraya? Daha güzel bir yer. Ev var. Ev yapmışlar. 72 mi? Burayı bayağı indiren olmuş. Uuu, çok güzel. Aa, bayağı iyi. Burası gerçekten güzel. Böyle küçük bir baraka gibi bir şey yapmış. Orası iyiymiş. Burası da güzele benziyor. Burası niye yeşil değil benim bulunduğum yer?
Allah Allah, çok ilginç. Onları indirebilirim ama şu an için merak ettim hani nasıl yapmışlar diye. Baya böyle donanımlı bir yer yapmışlar burayı. Burada birazcık zaman geçirelim. En azından işe gidene kadar, gitmeden önce işte burada duralım biraz. Hatta ben böyle etraftan bir şeyler harvestlemek istiyorum. Ve çok tuhaf bir ses var. Bunu incele. Aa, şunları kaz. Şu nedir? Bunları niye biz sadece inceliyoruz veya koparıyoruz? Şuraya bakın. Ama gerçekten yani şu kısmı o kadar çok beğendim ki çok güzel. Ama aynı zamanda yani burayı da değerlendirebiliyormuşuz. Demek ki işte arkadaşlarımızı falan mesela buraya çağırsak burada gayet de takılabiliriz. Aa, kurbağaların olduğu, yani kurbağa falan çıkarabiliriz. Baya böyle şey var. Kurbağa çıkarabileceğimiz yerler var. Neyse, ben şimdi burada fotoğraf çekeceğim. Saat 8.30 oldu. Onu bir bırak. Burada bence bir fotoğraf çeksek gayet güzel olacak. Ne? O ne? Bu nasıl bir şey? <laughs> Bu ne balığı tam olarak? Yarasa balığı falan mı? Aa, çok ilginç. Bayağı güzel. Bunlardan bir tane daha şey yapabilir miyiz acaba? Bunu satmak istemiyorum. Yani 45 simoleon bence daha değerli. Yine aynı. Ha hayır. Tamam. Şimdi oldu. Çok güzel görünüyor. Yani buraya bayıldım. Orta fotoğraf alalım. Sonra birazcık yakınlaştıralım. Bunu da küçük çekelim. Bir de şu kristallerin olduğu yeri çekmek istiyorum. Ama bunu birazcık daha yakınlaştıracağım. Tamam, başka var mı? Buraları zaten çekmiştik. Burada bir şey yok. Ha, bir de şöyle full yakın alayım ben. Ki şu an işe gitmemiz gerekiyor. Gidiyoruz. Hadi gel. Yani biraz işe geç kalacağız ama artık yapacak bir şey yok. Burası, yani burayı keşfetmemiz lazımdı. Buraya gelmemiz gerekiyordu. Ve geldik. Artık bunu yaptık. Challenge gereği sarı jenerasyonun yapması gereken şeylerden bir tanesiydi. Neyse ki bunu yaptık. Ve Daisy bu mükemmel yeri gördükten sonra tekrar işi için gerçek hayata geri döner.
Bayağı yoğun bir çalışma <laughs> şeyi içerisindeyiz de. Şimdi işten geldikten sonra bir doğum günü yapalım artık. Çağırırız arkadaşlarımızı falan. Ve işten geldik. Promosyon yok mu hala? Niye bu kadar promosyon almak zorlaşmaya başladı? Hala 8'deyiz yani bir 10 olamadık şu an. Öncelikle şurada bir duş alalım. Çünkü işten geldik, yorgunuz ve kendimizi pek iyi hissetmiyoruz. Çocuklar uyuyor mu? Yine her zamanki gibi Ludo'nun <laughs> altı mahvolmuş, ağlamaya çalışıyor. Yabancı bir numara hiç açmayacağım. Yine bizi bir şeylerle tehdit eder, işte evlen der falan, hiç gerek yok. Sonra işte şu bebeklerimizi doyuralım. Aynı şekilde Nico, seni de doyuralım. Daha sonra artık kendime bir pasta yapacağım. Nereye çağırıyor? Takılmaya çağırıyor. Ama zaten biz onu eve çağıracağız. Ludo'cum ne kadar çok ağlıyorsun.
Akirashi. Oh.
Tamam, annen besledik.
Jean
Aynı şekilde doyurduk. Hemen yine mi ağlıyor? Hayır. Tamam. <laughs> Sesler karıştı şu an. Güzel bebişimiz de sütünü içsin. Sonra burada uyusun. Biz hemen gidip kendimize bir pasta yapalım bence. Beyaz bir pasta. Yo, winter cake de olabilir aslında. Ya da kokonatlı kek varmış. Bunu yapalım. Ve pastamız hazır. Hemen gidip çocuklarımıza bakıyorsun. Ben de bunu bir doğum günü pastasına çeviriyorum. Ki çocuklarımız muhtemelen şu an ağlamaktan mahvoldular. <laughs> İkisi birden ağlıyor. Kesinlikle benim bir dadı almam gerekir. Aslında ben dadı çağırmıştım da niye gelmedi? Tekrar mı çağırmam lazım? Ve bir de şey yapacağım. Arkadaşları çağıracağım takılmaya. Pasta yani aslında doğum günü yapacağız. Erika, Fernando ve Tetsu. Joyce nerede? Joyce de gelsin. Pastamızı hazırlayalım. Bir yandan müziğimizi dinleyelim. Şuradan medium'daymış. Tamam, yükseğe getireceğim. Misafirler gelene kadar burada nepleyebilir misin? Ha tekrar gelecekmiş. Tamam, bugün tekrar gelecekmiş. A geldi bile. A teşekkür ederiz. İşte bu amcayı ben <laughs> çağırmıştım. Bize yardım etsin diye. Gerçekten ev konusunda, çocuklara bakma konusunda bize bayağı bir yardım etmişti. Yani kamera arkasında. O yüzden yine gelmesi iyi oldu.
Dag dag.
Artık çocukların altını dadımız değiştirir. Ben hemen arkadaşlarımızı çağırayım. Bir yandan da şurada neplememiz lazım çünkü <laughs> gözler gitti. Süper, arkadaşlarımız geldi. Herkesi bir gruba alabilir miyim ben?
Fernando, Tetsu, Joyce ve Erika. Kobe zaten şeylerle ilgilenecek. Joyce'u da ilk zaten şeyde görmüştük, barda görmüştük. Joyce'un suratından sivilceler çıkmış. Erika da gelmiş zaten. Şurada bir şey mi yapsak, bir kutlama mı yapsak? Bunu ben buraya alacağım. Ya da şuraya alacağım. Gelin bakayım, burada bir kutlama yapın. Ne oldu? Beğenmiyormuş. Bu tarz benim tarzım değil dedi. Erika sadece yan kadın olmuş. Yani bizim aslında kesinlikle bir doğum günü yapmamız gerekiyor. Bunun için geç bile kalmışız. Fotoğraflar vardı. Onları ne yaptık? Bir an kötü mü çıktı falan dedim. Hayır ama iyi çıkmışlar. Mesela sen burada durabilirsin. Çok güzel oldu. Yukarıya da aynı şekilde asarız fotoğraflarımızı. Şuraya bakın, ne kadar güzel bir fotoğraf. Harika bence. Abi, bir yandan fotoğraf çekeceğim. Ya. Çok <laughs> çok hızlı oldu. Hiçbir şey değişmedi. <laughs> Artık yetişkin oldun. Yaşlılığa adım adım gidiyoruz. Yakın arkadaşlarımızı çağırdık, doğum günümüzü yaptık, güzel bir yere keşfe gittik. Yani her şey bence oldukça güzel gidiyor şu an için. Saat de böyle 1 oldu. Bizim aslında uyumamız gerekiyor. Pasta yedikten sonra burada herkes bir dans mı etse? Ben hatta
Abu,
sana bir tip vereyim ya, 100 million. O kadar geldin, çocuklarımıza baktın ki bakmaya da aslında devam ediyorsun.
Goal.
O yüzden arkadaşa bir tip verdim. Acaba gidip baksan mı Kobe? Bebeğimiz ağladığı için. Neyse, onu bilerek gruba almadım da gidip çocuklarla ilgilensin diye. Ve güzel bir doğum günü sonrası arkadaşlarımızla birlikte doğum gününü sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki bölümü beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Çok güzel bir bölüm oldu. Bakalım diğer bölüm neler olacak. Diğer bölüm başladığında